Adana'da maç başlıyor. İki takıma da başarılar diliyoruz. Ziya baktı kaleye. Şimdi pasını verdi Emre. Emre vuruş kaleci. Oğuzhan tehlikeyi uzaklaştırdı. Anıl. Subasic. Subasic önünü aldı. Subasic. Subasic dışarıya. 35. dakika. Ordu spor gole yaklaşıyor. Subasic de. Anıl bıraktı. Ferhat yaptı ortasını. Bakari Isoro ve gol! Ufukan o bölgeliydi. bakari Isoro ile birlikte müdahale etti. Son vuruş Ufukan'dan ve 36. dakikada Ordu öne geçiyor. Bir kez daha izliyoruz. Bu açıdan. Ferhat arka direğe doğru kaleciden bir müdahale var. Ve ilk yarı bitti diyor Süleyman Abay. Ferhat Efe'ye doğru Ufukan'ın müdahalesi Efe Salih Orta gol pozisyonu Cüriniyor ve gol 49. dakika Durum 1-1 Adana Demirspor Spor beraberliği yakaladı Orta Özgür'den Yiğitcan karşılıyor Efe Furkan. Efe sıyrıldı. Efe ceza alanında. Efe müdahale ve penaltı atışı kullanacak Adana Demirspor. Efe inanç. işareti verdi. Erçal ve ikiliyor. Adana Demirspor penaltı golüyle öne geçiyor. Erkan peşinde Olsa'nın Vakti ceza alanında Juninho, Erçağ, arka direğe Erçağ doğru. Erçağ! Kafa vuruşu kaleci Alişan! Efe vurdu. Özgür. Erçağ hareketli. Erçağ doğru. Offside yok. Erçağ, Juninho ceza alanında. Erçağ kaldırdı kafasını baktı. Orta, ters vuruş kapalı gitti. Juninho attı. Erçağ offside yok. <laughs> Rahatsız eden kimse de yok. Curinho ön direkte. Süleyman Abay Ufukan'a sarı kart gösteriyor. Ufukan Bayraktar ve serbest vuruşa hükmediyor. Ufukan'ın itirazı var. 78. dakika. Orduspor'da ilk sarı kart gören oyuncu Ufukan oluyor. Şimdi kırmızı kart çıktı. Bakari Soro, Yonita. Bası Landel'e doğru. Landel ceza alanında. Landel, Landel'e müdahale var. Ve karar penaltı. Süleyman Avay bir kez daha penaltı noktasını gösteriyor. Farklı indirme şansı. Anıl. Anıl. Anıl vurdu. Farklı bire indi. Durum 3-2. Anıl Taşdemir'in penaltı golü. Süleyman Avay maç bitti diyor. Karşılaşmanın sonucu. Adana Demirspor 3. Onde expõe que?